Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle yemek yapmayacağız. Son zamanların moda gözde aleti veya süpürgesi robotu inceleyeceğiz. Ben de ilk defa sizin yanınızda açacağım. Çok methettiler. Benim de biliyorsunuz ellerimden dolayı rahatsızlığım var. Öncelikle şöyle bir bandını keselim. Evet, şöyle açtık bandımızı. Hatta beni de zorlayacak. Bayağı bir sıkı bir ambalaj kullanmışlar. Tabii ki sağlam bir şekilde gelmesi çok önemli. Evet. Sanırım açabildim. Evet, şöyle açıyoruz. Ben bu videonun devamını hemen çekmeyeceğim. Robot makinemizi iyice bir öğrenip sizlere faydalı bir şekilde nasıl çekebilirim onu araştırıp daha sonra kullanma şekliyle beraber devamını çekeceğim. Şimdi ilk açımı sizlerle yapıyoruz. Birkaç gün kullanacağım. Ondan sonra videonun devamını kullandığım şekliyle de sizlerle paylaşacağım. Evet, dediğim gibi nasıl, nerede neler var ben de bilmiyorum. Şöyle yırtmamızda bir mahsuru yoktur <laughs> sanırım. Şöyle gördüğünüz gibi iki parça küçük fırçaları var. Bunlar yanlara takılacak sanırım. Şöyle açalım. Burada neyimiz var? Bu da evet, bu silen marka Xiaomi silen model. Bu da sanırım silmek için paspası. Nasıl açılıyormuş? Dediğim gibi bunların hepsini kullanırken sizlerle paylaşacağım. Evet, şöyle sanırım bu çıkabiliyor. Evet, yıkamak için şöyle çıkabiliyor. Yıkayıp herhalde sonra tekrar kullanılacak. Evet, şöyle parçalarını çıkaralım. Şu da tanıtım herhalde broşürü. Şurada bir parçası daha var. Burada ne varmış? Burada da neleri var hiçbir fikrim yok. Birkaç kez ben de şu an sizin <laughs> izlediğiniz gibi başka videoları izledim. Biraz önceki silme aparatının yedeği sanırım.
Sizler gibi ben de birkaç video izledim. Yani çok da fazla tanımıyorum aleti. Bu da şarj aleti sanırım. Bunu koyuyorsunuz ve makine gidip oraya kendini monte ediyor. Sanırım şuralardan algılayıp bunun önünde durup kendini şarj ediyor. Başka neyimiz varmış? Bunlar dediğim gibi kabloları. Bu da su haznesi olabilir. Evet, şuradan açılıyormuş. Bunu da yırtmamız gerekecek sanırım. Evet. Şimdi robotumuzu çıkarıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben siyahını tercih ettim. Daha şık geldi gözüme ve beyazı biliyorsunuz her şeyde olduğu gibi çok çabuk leke olduğu için kullanması her zaman beyaz şeylerin zor olur. Evet, şöyle gördüğünüz gibi sanırım şu algılayıcı, şunlar duvara vurmaması için olabilir. Nereden açıyoruz? Evet, şöyle. Evet, şöyle de açıyoruz. Dediğim gibi şu aparat sanırım yedek, aynısı burada da var çünkü. Dediğim gibi hepsini kullanacağım. Birkaç gün sonra kullanmasıyla beraber size daha faydalı olabileceğim. Çok ağır değil. Ne kadardır? 1-2 kilo falandır herhalde. Şu fırça özellikle çok temizliyor. Çok güzel temizliyor. Her süpürgede olmuyor biliyorsunuz. Benim ilk süpürgemde vardı. Çok rahat ettim. Sonradan daha iyi bir marka aldığım halde yoktu bundan. Ve halının üzerindeki tüyler falan bayağı bir sorun oluyor. Bu olmazsa çok birkaç kere gidip gelmeniz gerekiyor süpürgenin fırçasıyla. Ama bu oldu mu bir kere gezmeniz yeterli oluyor halıların üzerinde. Şöyle tekerlekleri var. Yani bu kadar şimdilik benim de size anlatabileceğim. Dediğim gibi iyice kullanıp öğrendikten sonra sizlerle de paylaşacağım. İnşallah faydalı, yararlı bir şey almışızdır. Evet, şimdilik bu kadar.
Evet arkadaşlar, süpürgemizi dün almıştık. Açılışını yaptım. Bir kere de evi temizledi. Yani daha doğrusu haritayı çıkardı. Bu arada temizledi de. Şimdi çalıştırıyoruz tekrar. Çalışma aşamalarını sizle paylaşacağım. Tabii kullandığım, bildiğim kadarıyla ve dün temizlenmiş evden <laughs> ne kadar daha pislik çıkacak bilmiyoruz artık. Onu hep beraber göreceğiz. Şimdi şöyle şurada işaretimiz var. Süpürge işareti.
Clean up all is starting.
Evet, şu an başlıyor temizlemeye. Gördüğünüz gibi benim sandalyelerin ayakları biraz dar geldi. O yüzden hepsini <laughs> yukarı kaldırmak zorunda kaldık. Yani o kadar da çok pratik demeyeceğim. Çünkü hadi başlatayım kendi geçsin diyemiyorsunuz. Biraz etrafı toparlamanız gerekiyor. Sandalyelerinizin tabii ayakları açıksa sorun olmuyor. Çünkü sehpamda gayet rahat gelip gidiyor. Tekli koltuklarımda onlarda da gelip gidiyor. Fakat ben bir de şöyle bir sorun yaşadım. Şurada gördüğünüz gibi küçük fırça var. Onu tam çözemedik. Daha doğrusu hemen düşüyor. Şu an tekrar taktık ama gördüğünüz gibi çok fazla dönmüyor. Bu ben tabii hemen videoyu çektiğim için o sorunu sonra aşmaya çalışacağız. Ve koltuklar gördüğünüz gibi attı. Böyle de atıyor. Dün onsuz temizledik evi. Artık iyice bakacağız, araştıracağız. Neden öyleymiş. Öyle bunu kullanan arkadaşlar da var. Onları soracağım öncelikle. Çünkü Türkçe kılavuzu olmadığı için tam anlayamıyoruz. Görüntü olarak kitapçığında sadece onu oraya takın diyor. Bir burgu veya böyle bir lastik bir parça falan öyle bir şey göstermiyor. Ve onun olması gerekiyor. Çünkü bir 5-10 santim kenarları almıyor. Kenarları almıyor ve o oradaki pislikleri onun toplaması gerekiyor ama şu an gördüğünüz gibi onu yapamıyor. Evet, böyle küçük bir sorunumuz var. Bunu sonra halledeceğiz inşallah. Ve bugün ben şunu merak ediyorum. Dün dediğim gibi haritayı çıkardı. Gerçekten haritayı uygulayabiliyor mu? Yani bunu yavaş yavaş göreceğiz. Gördüğünüz gibi böyle çiçeklerin aralarına da gayet girip temizleyebiliyor. Gördüğünüz gibi çok da saksının dibine yanaşamıyor. O yanaşamadığı yerlerde o küçük fırçanın temizlemesi gerekiyor. Fakat işte şu an onu biz beceremedik mi diyeyim, bir sorun mu var? Onu kullanan arkadaşlara tekrar bir soracağım.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir şeylerin etrafından dönebiliyor. Ben dediğim gibi masaların ayakları benim biraz dar. O yüzden sorun oldu. Yoksa geniş ayaklı şeylerde sorun olmuyor. Gayet rahat gelip gidebiliyor. Gördüğünüz gibi. Evet, şu anda salonu temizliyor ve gördüğünüz gibi kapıdan döndü. Demek ki haritayı düzgün bir şekilde almış, algılamış ve halıya da benim halım bayağı yüksek bir halı, kalın bir halı ki şöyle gördüğünüz gibi oymalı girinti çıkıntıları da var. Onlarda da gayet rahat temizliyor, hiç sorun olmuyor. Yani şimdilik ben çok memnunum. Gördüğünüz gibi sandalyelerin içinden girebiliyor. Çünkü ön ve yan taraflar gayet yeterli büyüklükte ama arka biraz dar. Şu anda da görüyorsun. O yüzden sandalyeleri masanın üstüne <laughs> koymam gerekiyor. O da olmasa çok rahat olacak. Çalıştırın, bırakın. Ama ben tabii bunu çalıştırıp da kesinlikle bırakıp gidemem. Çünkü takılabiliyor bir yerlere. Kablolarda özellikle sorun olduğu söyleniyor. Benim burada bayağı bir televizyonumun yanında bayağı bir kablolar var. Kalın olduğu için sorun çıkmıyor. Ama ince kabloları da sanırım sorun çıkıyormuş. Gördüğünüz gibi perdeye dokunduğu için çok ileri gidemiyor. İşte bu aşamada o üçlü fırçanın yardımcı olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok kolay halıların üstüne çıkabiliyor. Ve biraz önce de söylediğim gibi benim halım bayağı kalın bir halı. Yani halı konusunda, iniş çıkışlar konusunda hiç sorun yaşamıyor. Ki dün ilk defa çalıştırdığımızda böyle salonun kenarından gidip temizlemedi evi. Çünkü harita çiziyordu sanırım. Sürekli ortadan geldi gitti geldi gitti, en sonunda çizdi demek ki. Fakat şu an sadece önce çerçeveliyor çizdiği haritayı kenardan. Şimdi daha iyi göreceğiz. Buradan başlamıştı çünkü. Yeri burası. Bir de bu arada buna isim de koymak gerekiyormuş. Daha doğrusu bu işlemler eşim yaptığı için ben tam da nedir ne değildir bilemiyorum. Gördüğünüz gibi şurada kablolar var. Dün mesela bunları gayet sorunsuz aşabildi. Çok ince, kendi kablosu gibi, şu gördüğünüz kablo gibi olan kablolarda sorun çıkıyor. Biraz önce de dediğim gibi buna isim koymak gerekiyormuş. Onu da tam da bak onu öğrenemedim. İsmini de koyduk. Bizimkinin ismi Hamarat Kız. Yani siz de kendinize <laughs> bir isim bulabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi tekrar salondan çıkmadan geri gelip ve biraz önce de söylediğim gibi koltukların altından çok rahat gelip geçebiliyor. Bayağı bir ilerledi sanırım. Ben biraz yavaş kalıyorum. Onun yanında bayağı hızlı çalışıyor. Evet, gördüğünüz gibi koltukların altından da çok rahat gelip gidebiliyor. Sadece dar olmaması gerekiyor. Kendi ebatı kadar. Evet, tekrar giriyor. Biraz önce girdim diye sanırım tekrar girmeyip etrafından dönüyor. Yani ben de daha dün başladığımız için sisteme temizliğe tam olarak bilmiyorum. Ama her tarafını hiç boş yer bırakmadığına eminim. Köşe bucak her tarafa tekrar tekrar gelip gidiyor. Ve şu an gördüğünüz gibi tekrar halıya çıkıyor. Çok kolay bir şekilde halılara inip çıkabiliyor. O konuda hiç sorun yok. Evet, şu an görüyorsunuz halıda geziyor. Halıyı temizliyor ve şöyle bir özelliği de var. Daha sessiz konuma alabiliyorsunuz. Şu an sesi duyuyorsunuzdur. Şöyle de telefondan ayar kısmı var. Evet, şurada sessiz modu var, görüyorsunuz. Evet, görüyorsunuz sesi ya %50'den fazla düştü diyebilirim. Hiç sesi çıkmıyor. Bir bebek bile uyuyabilir bu seste. Şu an sesi açıyorum. Gördüğünüz gibi ses çok yükseldi. Ve şu an kıstım tekrar. Neredeyse ses hiç yok. Bu özelliği de çok avantajlı olacak bence. Ve şu an tekrar telefonumuzda uygulaması sessiz, standart, orta ve turbo var. Şimdi turboyu açacağım. Gördüğünüz gibi ses biraz daha yükseldi ve daha da hızlandı.
Ve sanırım daha da yoğun bir temizlik yapıyor. Fırçasını çok hızlı turbo bir şekilde çevirdiği için. Evet, sanırım salonu bitirdi ve koridora çıkmaya çalışıyor. Evet, haritanın uyguladığı gibi koridora geçti. Şöyle bir dezavantajı var. Dezavantaj denmez aslında. Halılarda iz bırakıyor. Ve şu anda telefonda da şöyle göstereyim. Nerede olduğunu, nereye temizlediğini gösteriyor. Şu an gördüğünüz gibi koridora çıktı. Haritada da nerede olduğunu gösteriyor. Evet, birazdan silme işlemini de yapacağız. Onları da sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, süpürgemizin temizlik aşamasını bitirdik. Şöyle <laughs> ben size içinden çıkacak olanları göstereyim. Şöyle bayağı bir, ki dün temizlemişti. Tekrar bayağı bir pislik çıkardı. Gördüğünüz gibi sanırım bu sefer haritalandırdığı için saçlar özellikle çok güzel temizliyor saçları da. Evet, bu kadar daha bir temizlik yaptı diyeyim. Yani eviniz çok pismiş de demeyin de, yani bu sefer bayağı bir dolandı çünkü. Dip köşe. Evet. Şimdi silme aşamasını geçeceğiz. Evet, şimdi de şöyle bir de paspası var demiştik. Onu takıyoruz. Bu da çok basit. Şöyle gireceği yerler var. Gördüğünüz gibi. Şu çıkıntılar şuralara girecek. Evet, bu kadar. Gördüğünüz gibi takıldı. Çıkarmak için de şu şekilde çok kolay bir şekilde de çıkarabiliyorsunuz. Evet, bu da bu kadar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi burayı kapattık. Dediğim gibi burasından su akıyor. Fakat biraz içine akması demek ki sorun olmuyor. Şöyle yerleştiriyoruz. Böyle hafif bastırıp bu sesi duymamız gerekiyor. Ve kapatıyoruz. Şimdi tekrar paspas moduna geçeceğiz. Evet, şu an siliyor gördüğünüz gibi. Sanırım önce su bırakıyor. Daha sonra orayı altındaki bir parça var. Bez parça kumaş. Onunla siliyor. Sanırım bu sisteme sonradan geçti. Hemen çalıştığında direkt gidiyordu. Şu an demek ki gerçek silme moduna girdi. İleri geri yaparak temizliyor. Önce su püskürtüp sanırım sonradan da o bezle siliyor.
Biz de ilk defa kullandığımız için böyle ufak tefek yanlışlar, acemilikler olabiliyor. İleri geri yaparak temizliyor. Çok daha güzel oldu bence böylesi. Evet dostlar, temizliğimizi bitirdik. Hamarat kızımız ismiyle hitap ediyorum. Onu da temizledik. Malum etrafı temizlerken o da biraz toz olmuştu. Onu da temizledik. Ve şurada gördüğünüz gibi paspasımız. Bunu da çok kolay bir şekilde şöyle çıkartabiliyorsunuz. Hafif sabunlu, ılık suyla silebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu sadece suyu verdikten sonra alıyor. O yüzden fazla pislenmedi. Bu da su tankımızdı. Evet, sizlerle ilk defa bir tanıtım videosunda beraber olduk. Umarım düzgün, güzel bir şeyler, faydalı bir şeyler yapmışımdır sizlere. Malum ben sadece yemek programı <laughs> yapıyorum. Yemekle ilgileniyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Yeni videolarda yeni yemeklerle buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kusurum varsa da affola diyorum.